Örgü Evim YouTube sayfamdan hepinize merhaba hanımlar. Bugün sizlere etamin seccade, kanaviçe seccade nasıl yapılır, gereken malzemeleri, ipleri, şablonu, seccadesi hepsini göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz üzere burada bir sürü iplerim, şablonum, seccadelerim var. Evet, ilk başta iplerim benim domino. Şöyle düzeltelim. Ben domino ip kullanıyorum. Gayet güzel, dökme falan, hani renk verme olmuyor. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir mavi tonlarını iki ton alıyoruz. Bir koyusu bir açığı. Yeşillerim, böyle yeşiller aldım ben. 62, 40, 69, 46. Bu ikisi uyuyor ama bir tonlu koyusu açığı. Şöyle mor lilalı aldım. Bir koyusu bir açığı. Pembe de şunları kombin yaparım diye düşündüm. Şöyle. Evet. Şu anda ben seccade yapıyorum. Bunlar şablonum. Şablonlarımı göstereyim size. Evet hanımlar, böyle şablon çıkarıyoruz. Şu karesi, şu siyah kare içine alınmış. Şurası sadece 10. 10, 20, 30, 40 öyle diye sayıyoruz hani karecikleri. Evet, şablonla bu lale modelli. Bunlar bir tane yaptım. Bu ikinci seccademi yapıyorum. Çok saran olmuştu Instagram'da bu laleli modelin şablonunu. Evet, dediğim gibi şablonlarım bunlar. Böyle bunlara bakarak yapıyorum. Şu kareleri, burası orta başlangıcı. Şöyle sağ 1, sağ 2 diye gidiyor. Normalde ben benim seccademi göstereyim. Bakın ben bu kadar yaptım. Lalemi bu kadar yaptım ben. Tam tepe noktasında hanımlar, bu videoda size söylemek istiyorum. Tam ben seccademin şu küçük karelerini saydım. 120 tane burada boşluk bıraktım. 14 tane ortada bırakacağım. Yani şu orta kısmı. 120 tane de diğer yanlarda bırakıp seccademin ortasını, başlangıcını tamamlamış olacağım. Dediğim gibi şu anda bu ben laleli seccademe başladım. Benim kullandığım renkler şöyle göstereyim. Ben şu sarı turuncuyu kullanıyorum. Ve biraz karışmış. Şu iki vişne çürüğü ve pembe. Yeşil de bunu kullandım. Seccademin rengi kırık beyaz. Tam beyaz değil, kırık beyaz. Dediğim gibi bunları sayıyoruz. Ben tam şuradan başlayarak böyle tamamladım. Şu anda Yani bu sağ oluyor. Ben sol birdeyim. Şu anda bu gülü yapıyorum. Dediğim gibi ben renklerini çok sevdim. Çok tatlı olacak. Akşam dün başladım. Güzel ilerliyor. Biraz ip tel çok gidiyor. Yani tel yiyen bir ip çok yiyen bir model laleli seccademiz. Evet, şimdi ben size seccademizin tam resmini göstereyim. Dediğim gibi şablonlarımız bunlar. Bunları şöyle koyayım. Benim bir tane krem rengi var. İki tane pembe aldım. Bir tane de kırık beyazım var. Seccadelerimiz böyle hanımlar. Seccademin markası Gonca. Dediğim gibi havlularda da Gonca kullanıyoruz. Markası nerede yazıyor derseniz hemen göstereceğim ben size. Şurada da yazıyor. Şöyle tutarsam belki görebilir misiniz bilmiyorum ama şu anda şurada Gonca yazıyor. İnşallah görünüyordur. Bakın şöyle tutarsam gözüküyor herhalde. Evet, seccadem böyle kendinden desenli. Şöyle açayım seccademi. Bakın burası tam orta noktası. Biz şu anda şu kenarları delikli olan yerleri işliyoruz. Tepe noktasını eğer siz saymayı istemiyorum derseniz de bakın kendinden güllü çok güzel seccade modelim. Eğer ben saymayı istemiyorum diyorsanız da şöyle bir yapabilirsiniz. İki ortadan iki ucunu tutup ortadan böyle alırsanız, yani şöyle şurası orta noktası oluyor. Şöyle göstereyim ben size. Yani şu arası falan, yani ortadan ikiye katladığınızda orta noktası belirlenmiş oluyor. Cetvelle, mezurayla da bakabilirsiniz. Evet, seccadem böyle. Diğer beyazı da göstereyim. Bu diğeri de aynı. Bu da pembe. Bu açmama gerek yok. Aynısı. Bunları terziye veriyoruz. Çeyizci de bunları arasına elyaf, altına saten geçip dikiliyor. Dediğim gibi iplerim bunlar. Domino iplerimiz. İplerde 8 numara kullanıyoruz. 8 gram. Seccadelerde 8, havlularda 12. Bakın bu da benim yine aynı. Bu da Gonca marka. Krem seccadem. Şöyle açayım ben size. Bunların renkleri de var. İsteyen istediği rengi alıp yapabilir.
Evet, şöyle göstereyim bunu. Bunu da açmışken. Evet, tersini düzün de hanımlar. Dediğim gibi altta yazan gonca kısmından bakın şu anda gonca ters duruyor. Yani burası ters kısmı. Şöyle tuttuğumda burası düz kısmı oluyor. Öyle de bakıp yapabilirsiniz. Bakın şöyle. Şurada yazıyor gonca. Hatta şöyle tutayım. Evet. İplerimi alalım. Dediğim gibi bu kadar da hanımlar videom. Umarım faydalı olmuşumdur. Laleli etamin seccade modelimin seccadeleri, iplerini, şablonunu, modelini hepsini size göstermiş oldum bu videomda. Dediğim gibi ben şu anda bunu yapıyorum. Gayet çok tatlı oldu renkleri. Kırık beyazım bu benim. Ben ilk başta bu tepe kısmından başladım. Bakalım burada kaç tane boşluk bırakmışım. 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluk bırakmışım. Çünkü şu yan kısma geldiğimizde bayağı bir zorlanıyoruz. Diğerinde çok zorlanmıştım. Bunu tam orta kısmı ve tepeden başladım. Diğerini ortalamıştım altlı üstlü. Bu kısımda gerçekten çok zorlanıyoruz. Çünkü böyle yan model, hatta ben şuradan modelimi göstereyim. Birkaç kişi de bana göstermişti, atmıştı. Abla videom şey oldu diye seccadem. Bu kısma geldim, burada kaldım, olmadı diye. Bir saniye benim neredeydi? Evet, şurası. Bakın orta kısım böyle geldiği için ne yapalım hemen? Evet, burada. Bakın şu anda böyle yan geldiği için şu kısımda tıkanıyoruz. Çünkü artık yana inip böyle sağ 3 diyelim. Şuraya gelmesi lazım. Aşağıya doğru indiği için. Orasını tam tepeden yaparsanız daha rahat olur sizin için. Benden size tavsiye. Evet hanımlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videomu ara ara çekerim bu seccademi. Yayınlarım siz de takip edersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.